Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi, ekranda da gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun buldum. İndirdim hemen, hemen videosunu çekmeliyim dedim ve şu an çekiyorum. İşte bu. Bu. Oyunumuzun ismi İyi Pizza Güzel Pizza Pizza diye bir oyun buldum. Bilenler biliyor, bilmeyenler için ben bir özet geçeyim. Bir pizza dükkanı açıyoruz ve karşımızda bir düşmanımız var. Hemen hemen başlayalım. Ne diyor? Diyor ki bunu kaldır. Kaldırdım. Bunu da kaldırdım. No open. İşte bu. Bak şerefsiz bak. Burada bir şerefsiz var. Neyse biz kendi dükkanımızla ilgilenelim arkadaşlar. Evet saat on iki dükkanı açtım. Şerefsiz geldi. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Evet farkındayım lan. Hayırdır ama. Emin, emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza bu işi bu. Lan biliyorum. Harika ama benim benimkinden daha iyi değil. Tabi asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Lan sektir. İlk müşterimizi bekliyoruz ve ve hoş geldin abicim. Bir pizza istiyorum fakat o sosise malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Zaten peynir. Zaten sos ve peynir tek var ama. Yeni sosyete malzememiz yok ya be. Ya be ya biz fakiriz oğlum. Fakiriz biz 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 oğlum. Fakiriz fakir. Oh. Bol bol koyalım ki ilk müşterimizden biraz memnun kalsın ilk müşterimiz. Zarara girmeyiz, merak etmeyin gençler. Böyle iki parça koysam sinir olur. Olur. Bir daha da gelmez. Bir daha gelmesi için bol bol koyuyorum. Diğerlerini de eksiltiriz biz, merak etmeyin. <laughs> Evet şu anda geldi pizzamız ve koydum. Hemen şöyle çat. Çat. Çat diye veriyorum pişa. Ne diyorum oğlum ben, sipariş. Zıkkım lan. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar. Bir şey dedi ama okuyamadım. Benim okumam o kadar iyi değil. Ah. Pizza, onun için buradayım. Ne? Ah pardon, peynirli pizza. Adam ol öyle ağzına sıçtım. Pizza onun için buradayım. Salak ne diyorsun am? Düzgün konuş bizle. Bak oh la la, ben bir şefim oğlum. Arkadaşlar ben bir şefim. Bunu sadece çok az insanlar bilir. Evde de şefim, oyunda da şefim. Oh yeah, oh yeah. Baksana şu pizzanın güzelliğine bebeğim. İşte bu. Ee, hadi hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık, hadi, hadi. Evet hemen koyuyoruz. Çat. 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 <laughs> Ben çok cins sesler çıkarabiliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Al. Vay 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 be. Sağ ol abim. İltifat etmedin ama yine de sağ ol yani. Bu piç neyse. Hot dog var mı? Hayır maalesef. Özür dilerim abi, hot dogumuz yok.
Hmm. Bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu asla unutma. Tamam abla, sosu sevdiğini biliyoruz. Allah Allah. Şöyle hemen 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 peynirlimizi böyle mizi böyle of bastıralım böyle of. Peynir. Ay pardon, sos amına ben bu ara konuşamıyorum aramıyorum arkadaşlar, bir şey olmuş benim ağız yapıma. Oh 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 al al. Pişsin bu. Acele pişir pi fırın. Evet pişiyor pişiyor pişiyor. Aa çıktı. Hemen hemen şöyle çat. Neyse artık bu sesi çıkarmayacağım. Çok saçma olmaya başladı arkadaşlar. Yolluyoruz pizzamızı. Lan yollayamıyoruz. Heh. Yolladık ve tut abla. Sen bir sanatçısın. Hayır bir mimar. Hayır bir ressam. Hayır bir mimar. Hamur sos ve peynir mimarı. Sağ ol ablam. Valla saat geç oldu. Son müşterimi de alıp kapatacağım. Yağmur yağmış. Kar ve peynir ve peynir. Ne diyorsun lan? Ba- Bana bir peynirli pizza. Tamam abi. Abi. Abi tamam ama acele yapmam lazım. Akşam oldu lan. Akşam oldu oğlum. Hızlı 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 hızlı. Bu arada akşam dükkanı kapatmam lazım. Saat dokuz oldu arkadaşlar. dokuzda dükkanı kapatıyorum ben valla. Şöyle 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 şöyle. Mis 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 mis. Al abi. Acele pişir oğlum, dükkanı kapatacağım. Çoluk çocuk bekliyor. Hadi hadi. Dükkanı kapatacağız daha ya. Hemen kesiyoruz şöyle, bu bir. Bir. Bu, bu iki. Bu da üç. Hadi bak, hadi bakayım, yolla. Yolla paketi. Abicim tut. Tut. Bu pizza benim gül goncam. Sağ ol abim, sağ ol abim, sağ ol abim. İlk günümüz tamamlandı. İşte bu kadar. on sekiz lira kaybetmişiz. Tamam diyoruz. Ücretsiz sucuk alıyoruz. Sucuğumuz var artık. Sonraki gün diyebiliriz arkadaşlar. O haberlere çıkmışız. Pizza, pizzeria. Oo süper süper haber. Nova haberlerde. Haberlerdeyiz gençler. Ya geldi yine bu. Ya sus, ben seni dinlemiyorum. Vallahi okumuyorum on ikiler artık. Merhaba abla. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam. Sucuklu dediğin sos da olur, peynir de olur yani kardeşim. Yemin ederim sos da olur, peynir de olur ya. Çünkü sucuklu anasını yani. Şimdi bak bak. Şimdi sos koyduk, peynir, oh böyle böyle of böyle of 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 of. Mis gibi mis gibi canım çekti canım. Çap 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 çap. <laughs> Ya kendi ağzımla efekt veriyorum. Bu arada oyunun sesi size gelmiyor olabilir çünkü kıstım, benim sesimin önüne geçiyor oyunun sesi ya. Evet. Koyduk fırına yine. Gidiyor maşallah.
Hadi çık artık hadi ya. Heh. Kesiyoruz. Artık kesme şeyini bize göstermiyor. Biz yapalım. <gasps> Yanlış kestim abi. Böyle bir şey olamaz ya. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Çok kötü kestim. İnşallah beğenir. Düzeltmeye çalıştım sonda. Sonda. Harika, tam istediğim gibi. İstediğim gibi. Sağ ol abla. Vallahi biraz kötü kestik, kusura bakma. He. Kardeşim sucuktan nefret eder. Bir sucuklu lütfen. Ne? Tripli ama canıma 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 minnet. Ne? Bana bir pizza içinde soslu peynir ve sucuklu. Tamam tamam. Diyor tripli miripli, hiçbir şey anlamadım ki ben bu adam, bu adamdan ya. Köyden gelmiş pizza istiyor imansız ya. Doldur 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 doldur. Peyniri de boldur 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 boldur. Doldur boldur, anladın, anladın mı? <laughs> Çok saçma saçma espriler yapıyorum. Çöp çöp. Hemen hemen sucuklu abicim. Hemen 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 hemen. Sucukları atıyoruz gençler. Of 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 of. Yerim ben bu sucukları, yerim. Canım çekti vallahi, canım çekti gençler ya. Ben adam üzgün oldu, on saat on saattir bekletiyor bu fırın yüzünden her şey ya. Hadi fırın hadi. Seni bekliyoruz on saat ya. Ben kesme işlemlerine başlıyorum gençler şöyle. Çat. Tamam, muhteşem bir kesiş yaptım. Yolluyorum abimize. Al abi. Keşke bu pizza hiç bitmese. Biraz uzun sürdü ama. Abi vallahi kusura bakma öyle. Aa merhaba. Peynirli pizza eksi sos. Ne? Eksi eksiltme olan. Sos koyma. Tamam. Peynirli pizza sos koyma diyor bak. Şöyle sadece peynir koyuyoruz oğlum. Ah. Böyle saçma yiyecekleri kim yiyor? <clears throat> Veriyoruz hadi. Pişir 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 pişir. Saat sekiz buçuk oğlum ya. Dükkanı kapatacağız yarım saat sonra. Şöyle bu bir. Bu iki. Bu üç. Dükkanı da kapattık mı tamamız. Ah. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Oha, oha ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün, bugün de on beş kar ettik. Bu videonun part ikisini istiyorsanız aşağıdan videoya beş altı like atsanız yeterli olur. O zaman hadi bay bay.